Ne demiş Mevlana? Olmaz dediğin her şey bir gün gelir, hepsi olur. Düşmem der, düşersin.
Öldüm der durur, yine de yaşarsın.
İnşallah bu ev Serap'a da yuva olur. Gönlü de boşsa biz bu ikisini baş göz etsek mi?
Sen ne yapıyorsun burada?
Yani o kırk yılın kurduysa biz de kuzu değiliz burada anne.
Sen de anneme sarıldın mı?
Sen Serap Gencer olacaksın.
Uygulamak bambaşkaymış Ege.
Kız konusunda üzerime tanımam Faruk Bey.
Bu eve asla ama asla Efsun'dan başka kadın girmeyecek.